Merhabalar arkadaşlar. Sen niye içmiyorsun? Bak zayıflamışsın ha, bir deri bir kemik kalmışsın ha. Şu yavru diğer kardeşlerine göre biraz daha sarsak. Biraz daha cansız. Niye süt içmiyorsun sen? Of, birkaç gündür dikkatimi çekmişti. Biraz zayıf dediğim gibi. Bunlar emiyorlar. Bu emmiyor. Emmezsen ölürsün, ölürsün emmezsen. Zayıf halka yani, görüyorsunuz. Kardeşleriyle kıyasladığımız zaman maalesef zayıf halka. Neco da her zamanki gibi bekçilik yapıyor burada. Peşimden ayrılmıyor. Bayağı bir düşkün bana. Burada da kim varmış? Bu kimmiş? Ziver. Burada da Richard var. Richard. Bütün gün içeride yattınız, yine yatıyorsunuz. Şu anda içeride olan kediler bunlar sanırım. Evin çatısını tadilat yapıyorduk. Geçenlerde bahsetmiştim, video çekmiştim. Dün itibariyle bitirdik o işleri. Sağda solda biraz sıva yapılması gereken yerler vardı. Şu kulübe var ya bahçedeki. Oranın ocak kısmına, bir de yukarıdaki baca kısmına sıva yaptı usta. Kalan çimentonun bir kısmıyla. Aslında 25 kiloluk bir hazır beton vardı. 2 torba da çimento vardı. Çimentonun bir torbası kullanıldı. Onu çatı bölgesine kullandık. Kumu biraz sanki fazla kullanmış gibi. Çimentonun daha iyi tutması için biraz yağlı olması lazım. Dün o yüzden ben video çekemedim arkadaşlar. Yoğundum çünkü bütün gün hem çatıda da kiremitler eksik çıkacak diye başka bir yerden yine daha önceden bir çatıda kullanılmış ama sağlam olanları az ileride bir yerde komşu da varmış. Oradan babam motoru attı. Yani bir motorcu tuttuk mahalleden. 100 taneye yakın getirdi. Onları işte yukarıya çatıya taşıdım. Zaten bir 10 tane ancak kullanılmıştır. Şu kulübenin içinde 13 tane de duruyordu. Sağlam yani, sıfır, yeni hiç kullanılmamış. Onları zaten kullanmadık. Dediğim gibi onları taşıdım. Harç yaptık.
Şu çatının uç bölgelerine gelen üçgenimsi kiremitler var ya, onlar için mecburen çimento kullanmak zorundasınız. En son çatı kiremitleri bittiği zaman harç yapıyorsunuz o bölgeler için. Uç kısımlar, şu köşeler böyle ortalara doğru geliyor, yukarı doğru çıkıyor. Çimentoları kovaya doldura doldura yukarıya götürdüm. Toplam 4 kova kullanıyordum. 2 tanesi sürekli yukarıda kalıyordu. Onlar boşaldığı zaman ben o ikisini tekrar alıyordum, aşağı iniyordum. Şu evin yan tarafında. Video zaten çektim, onu da buraya ekleyeyim harcı yaparken.
Yoksa dedim gene yukarı çıkan mimar şey teknik işler müdürü gene telefon mu size? Ya ben hona hasta ne kutu kutmalı. Ben yok böyle savun ne sepet emin. Bu da var ya. Ve ben hona ha. Bağlamışız ne ki? Küçük ha. Şuna ki kerzi zana. Bebela hani karıştırmıştır ya. Küçük ya. Bu karışmış ha. Hepsi karışmış. Zaten ben kuru karıştırdım. Tamam.
Böyle iyi de.
He he.
Ben onu şeyden senin gibi.
Yani çok sıvı olmasın. Boş. İşte hemen zikri kovu kiri bir yer ha. Hem kovu kiri ha. Yani fazla şey yapma.
Şimdilik burası boş, şu bölge. Şaro vardı. Bir de şu kalça bölgesi yaralı olan yavru kedimiz Herkül vardı. Hava alsınlar diye saldım. Aynı zamanda biraz da burası dedim hava alsın. Herkül biraz önce kulübenin içine girdi. Ben orayı sulayıp ıslattım arkadaşlar. Oradaki betonlara çatlamasın diye mecburen su kullanıyorsunuz bir dönem. Yani sulamanız lazım betonu.
Aslında istediğimiz gibi olmadı. Yani ne bileyim. İş görsün diye yapılmış. Dediğim gibi biraz fazla çimento kullansaydı, kumu az kullansaydı daha yağlı güzel bir beton olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Adam zaten son anda aşağı indi. Gitmeden biraz buraları dedim onaralım kalan çimentoyla. Bir tane daha çimento duruyor arkadaşlar. Şimdi çimentoya gelmeden önce... Şşt! Neco, gürültü çıkarma. Neco! Neco beni takip ediyor. Bütün gün beni takip ediyor. Peşimden ayrılmıyor ha. Çok düşkün bana son zamanlarda. Sen niye bir şey yemiyorsun? Herkül dışarıya çıktı. Dedim biraz hava alsın. Bahçeden çıkmaz herhalde. Neyse ben bir kapıyı kapatayım. Bunlar burada bir kalsın bu yavrular. Bahçeden çıkmaz sandım. Uyanık. Görünmüyor. Önce kulübenin içine girdi. Şuradaki kulübeye.
Biraz etrafı keşfetti. Aa, buradaymış karşıda. Herkül gel. Herkül. Herkül gel. Herkül gel. Pis, pis, pis. Oğlum oralarda dolaşma, düşersin düşersin. Bakın son durumu böyle. Ha, kaçıyor bak. Ne zamandır içeride? Herkül gel. Herkül gel. Herkül, Herkül, Herkül. Pis, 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 pis. Gel oğlum gel. Biraz sonra zaten ben içeriye alacağım arkadaşlar. Yine aynı yerine. Diğer kardeşi de burada içeride yatıyor. Mamoş. Herkül. Oğlum. Mamoş da temiz hava alıyor. Biraz güneşleniyorlar. Arada gölgede yatıyorlar. Şey de burada olabilir. Görünmüyor nerede? Vartolu da biraz önce buradaydı. Bazılarının ağzında biraz salya akıyor. Onda da akıyordu. Antibiyotik verdim. Burada da Edi yatıyor. Sarı papatyanın yavrularından yargıcın da ağzında hem kanama var hem biraz salya akmış. Kontrol ettim, birçok kez baktım. Aşağıda hangi kedi geliyor? Sanki porsuğa benziyor. Porsuk! Porsuk, porsuk. Geziyor, aşağıdaki komşuların evlerine doğru gitmiş. Burada da bal surat yatıyor. Ona da antibiyotik verdim. Ağzının içini dediğim gibi birçok kez kontrol ettim. Bir şey batmış mı diye herhangi bir şey göremedim. Şöyle bir 2 gün, 3 gün antibiyotik verelim, bir bakalım kanamanın durumuna. Tekrar zaten bakteri kaynaklı bir rahatsızlıksa bu arada buradaymış o da. Antibiyotik yavaş yavaş faydasını gösterecektir. Yemesinde içmesinde herhangi bir sorun yok yani ağzıyla alakalı. Sadece dediğim gibi bakın ağzını görüyorsunuz. Kurumuş salyalar oluyor genelde hafiften. Alt çene kısmında, dudaklarının hemen altı. Necedir? Necedir? Irgıç, ırgıç, ırgıç. Irgıç, ırgıç, ırgıç, ırgıç. Dediğim gibi onun üst diş etlerinde kanama var. Yamalar burada, bakın bir yama burada. Şurada yok, bu eski. Hatırlıyorsanız burada toprak vardı, bakın tam şu bölge. Orayı da kapattık. Şöyle şuralara sıva yapıldı. Aynı zamanda şu karşı tarafta baca var bakın. Bacanın alt bölgelerine bir de bacanın üstüne biraz yapıldı. Arthur'un miyavlamasıymış. Arthur gel. Arthur. 2 gündür Arthur da hiçbir şey yemiyor arkadaşlar.
Hastalık kaynaklı sanırım. Arada böyle midesi bulanıyor. Kusmaya çalışıyor. Biraz önce burada bir 10-15 tane mama kusulmuştu. Belki bu kusmuştur. Yoğurt verdim. Taze yoğurt. Birazını yemiş, birazını bırakmış. Balkondaydı ben buraya inmeden önce. Gün içinde belki biraz mama atıştırıyor mudur bilmiyorum. Ben tavuk da verdim, yaş mama da verdim geçen gün. Yemiyor. Dün de but vardı, fırında but. Maalesef kokladı, yemek istedi. Birazcık yedi. Sonra vazgeçti, yemedi. Çenesinin altı da kan hep. Sanırım boğuşmuş. Yani ya şeyle boğuşmuştur, serseriyle, ya da başka bir kedi de olabilir. Çünkü bu parkın orayı biliyorsunuz. Parkın oralarda da gidip dolaşıyor. Yani bu nereden baksanız 5-6 günlük bir olay. Arada kaşıyordu, bu ara kaşımıyor fazla. Kurumuş çünkü. Tüyler hep kan. Çenesinin altı hemen. Bunlar da burada yatıyorlar. Çimento burada. Ben şimdi bu çimentoyu, yani bugün videoyu çekiyorum. Akşama yetiştireceğim. Aradan çıkaracağım. Yarın belki çünkü çekemeyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu bizim kedilerin kaldığı aşağı bahçe katı var ya. Şu duvar kenarları böyle alttan dikkatinizi çekmiştir videolarda. Oradaki sıvaların birçoğu dökülmüş odalarda. Koridorda da var. Oralara biraz yama yapabilirim. Duvar diplerine. Hazır bir torba çimentomuz kaldı. Onu da kullanalım. Şuradaki kumla kullanıyoruz. Tabii eski bir kum. Değerlendirmek için kullandık. Yine buradan kum alacağım. Şu gördüğünüz yerde de dünkü betonun yapıldığı yerde yine biraz beton yapacağım. Kumu az kullanacağım. Çimentoyu olduğu gibi zaten tamamını kullanacağım. Kulübenin de kenarlarında, sağında solunda biraz toprak görünüyor. Sıva düşmüş. Yani beton demeye bin şahit ister. Burası bizim evden herhalde bir 12-13 yıl kadar vakit geçmiştir. Daha sonradan yapılmıştı. Bir dönem bakın zaten sıva yapılmış ekstradan. Ama toprak görünüyor bakın. Elinizi vursanız bildiğiniz toprak çıkıyor. Şuralarda da var. Şu bölgelere de yapılacak. Elimdeymişken yapayım. Yani önce içeriği yapacağım. Artarsa muhtemelen zaten artacaktır. Bakın buralarda da var. Biraz da oralara yaparız. Yargıcım.
İç kısmı zaten biraz önce izlediniz. Suladım ben buraları. Burası iyi oldu. Çok beterdi gerçekten. Yine eskiden de aslında böyleymiş. Demek ki çok aşırı kum kullanılmış. Zamanla beton betonluktan çıkmış, bildiğiniz kum olmuştu yani. Dağılıp gidiyordu. Burayı da yaptırdım. Oscar, ne yapıyorsun sen burada? Aa, annemin minderinde yatıyorsun. Üçkağıtçı. Neyse ben minderi sonra yıkarım. Birkaç gün çünkü buraları sulamak lazım. Bakın şurayı görüyorsunuz. Bu arada burada ışık olmadığı için artık böyle çekiyorum. Yukarıya doğru biraz sıva yapıldı. Buralardan bazen su da geliyor. Yağmur yağdığı zaman su da geliyor. Şu an geliyor çünkü ben biraz önce yukarıyı ıslattım. Hortum yetişmiyor. Bilerek de su serpmedim. Ne yaptım? Kovalarla biraz su götürdüm oraya. O şekilde yaptım. İnanılmaz toprak çıkıyordu buradan. Şu bölgeleri de yaptık. Şuralara kadar sıvaladık. Burayı sularken biraz fazla suyu açmışım. Videoyu bitirmemek için direkt buraya geçtim. Sonradan kapattım. Suyu çektim, fazla suyu. Yarına az açacağım hortumdaki suyu. O şekilde yine ıslatırız. Betonun ömrü için birazcık sulamak lazım. Benekli kız. Günde bir kez sularız. Şu an için dediğim gibi yapacaklarım bunlar. Bu da aşağıya inmiş. Herkülcüğüm. Herkül'ü de biraz zamana bırakacağız. Bakalım düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Genel sağlık durumu iyi yani. Yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok. Biraz hava alsın arkadaşlar. Ben daha sonradan yine aynı yerine koyacağım. Biraz önce çitanın yavruları oradaydı. Şaro zaten bir deri bir kemik. Yakında ölür arkadaşlar. Maalesef onun için en hayırlısı ölüm. Gerçekten çok kötü durumda. Yani yemek yemek istiyor, hıçkırıyor, ne bileyim, zorlanıyor yerken. Öyle görmek beni çok üzüyor, modumu düşürüyor. Bakın size de bir şeyler anlatmak için. Bana da yani ne bileyim biraz bahane oluyor o tür konulara girmek istemediğim için. Şöyle sıvadan mıvadan, inşaat işlerinden bahsettik. Biraz da şöyle kedilerden bilgi vermeye çalışıyorum bir taraftan. Ama zor oluyor. Hastalık işlerinde maalesef ben anlatım yapmayı hiç sevmiyorum. Oscar, kapatacağım burayı. Uzun süre kalmayacaksınız burada. Gezsinler, tozsunlar, sıkıntı yok. Dün şu bölgede yürümesinler diye karton koydum. Dur oğlum dur ya.
Şuradaki karton parçasını pati izi çıkmasın diye beton yeni yapıldığı için çıkıyor. Kartonu serdim. Üzerine de biraz kaldırım taşı koydum betonun üzerine. Yine de benden sonra baktım biraz kuruydu. Kapıyı kapattım ben. Kartonu da çıkardım. Şu bölgeye yine pati bırakmışlar. Kazımış mı ne yapmışlarsa neyse. Bir şey olmaz ya, zaten küçük bir parça. Ben burayı mamalar için genelde kullanıyorum. Annem de böyle yılda birkaç kez ekmek yapıyor. Şu gördüğünüz yerde. Önceden şu kedilerin kaldığı yerde yapılıyordu. Burayı rahmetli dedem odunluk için kullanıyordu. Şu kapının arkasında hemen bir göz daha var. Orada odunlar var. Şu mamadan bir adet daha orada yedekte var. Bunu da dün mü açtım, evvelsi gün mü açtım bilmiyorum. Bir 4-5 gün kadar zorlayacağız. Mamamız da azaldı arkadaşlar. Yani şu mama bittikten sonra ikinci torbaya geçerken mutlaka kargodan sipariş verilmesi gerekiyor. Çünkü gelmesi de lazım. Şu elimizdeki mamayı, yani şunu bitirdiğimiz anda dediğim gibi tekrar yeniden mama siparişi geçilmesi gerek. Şimdiden bilginiz olsun arkadaşlar. Destek olmak istiyorsanız, mama göndermek istiyorsanız, yani bir 4 gün 5 gün kadar dediğim gibi vaktimiz var. Aciliyet olarak yani bir tane daha var. Hatta göstereyim size onu da. Bunlar içeriye girmesin diye şuradaki kapıyı kullanıyorum. Ha, bu arada zifiri karanlık oldu. Bakın burada. Bunlar da buraya giremiyorlardı. Mamuş çık oradan. Görüyorsunuz burada işte odunlar var. Ivır zıvır. Eşyalar var işte, ne bileyim. Ahşaptan eşyalar var. Kovalar var. Kasalar var. Torbalar var. Mamuş nereye gidiyorsun Mamuş? Lan gelin buraya. Zaten dengesiz dizmiş babamı. Ya bunlar hafifler, yıkılmaz da. Neyse, videoyu bitirdiğim zaman ben bunları çıkarırım arkadaşlar. Birazdan zaten son vereceğim. Kapı şöyle aralıklı kalsın. Ya da tam kapatalım. Yargıç da geldi. Şimdi o da girerse bir sürü kedi girer oraya. Birazdan meraklarını alırlar, ben çıkarırım. Yargıçın da genel sağlık durumu iyi. Oburluğundan hiçbir şey kaybetmemiş. Sadece birazcık dediğim gibi diş etlerinde kanama var. Antibiyotiğe başladım. Herhangi bir şey batmış mı diye kontrol ettim. Göremedim dediğim gibi. Biraz da kan var. Tam net belli olmuyor. Ara ara bakıyorum. Biraz şu kanama azalırsa ortaya çıkacak. Ediş de burada. Ediş. Babaannem buradan aşağıya inmesin diye Alzheimer başlamış. İyice beter olmuş. O yüzden kullanıyordum. Dün için çekmiştim. Normalde tam şuraya kadar getiriyorum.
Sürekli buraları yıkamaya çalıştığı için. Minnoş, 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 minnoş. Minnoş. Pis, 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 pis. Minnoş, minnoş. Ses geldi. Ha, içeride şu an diğer kediler var ya, odunların üzerindeler. Onlara bakıyor. Yani ses gelince o yöne doğru bakıyor. Herkül. Bu da bir önceki Safinaz'ın yavrularından, gözü enfeksiyonluydu, şişmişti ya. Şu an tertemiz arkadaşlar. Gözünde herhangi bir sorun yok. Çok küçük göz bebeğinin üzerinde hafif bir leke var. O da zamanla geçecektir. Belli olmuyor yani. Çok dikkatli bakmanız lazım yakından gidip. Herkülcüğüm gel. Bakın Herkül böyle şu an. Herkül, Herkül, Herkül. Herkül. Ali'ciğim. Sol bacağını kullanıyor. Sağ bacağını şu an için kullanamıyor. Ama ilk güne göre bayağı bir toparladı. En azından denge problemini ilk günkü gibi yaşamıyor. Ağrı olarak da çok fazla ağrısı yok. İlk iki gün dokunduğum zaman bacaklarına, kalçasına miyavlıyordu. Arada tıslıyordu. Canı yanıyordu. Şu an için canı yanmıyor. Biraz daha bekleyelim, görelim, bakalım. Genel olarak kendi kendine fiziki yapısı eski haline dönecek mi? Bakacağız, göreceğiz. Şu anne kedi de gelmiş. Kızım, mecburen o tarafa da gitmemiz gerekiyor. Mama da bırakacağım arkadaşlar. Arada oraya gitmem lazım. Sabahları aslında erken kalkıp hem şu Mickey'nin yavrularına biraz mama bırakmak lazım. Keşke bu taraflara gelseler, benim de kafam kulağım rahat olsa. Dün de bakın gidemedim. İnsanlarla yüz göz olmak istemiyorum. O yüzden gitmiyorum. Sonuçta başkasının bölgesi. Kadın da bıdı bıdı yapmasın diye. Normalde aslında ben buraya getireceğim. İstediği kadar bıdı bıdı yapsın. Hatta ben geldim götüreceğim deseniz mutlu da olur. Al götür der. Biraz korkaklar. Yakalamada sıkıntı yok. Bir şekilde kafes götürürüz. Yiyecek bir şeyler koyduğumuz zaman içine girerler. Teker teker yakalarız. Eldiven de takarım. Şimdi sorun şu. Bu tarafta şu girişte hemen sol odada çitanın yavruları var. Ben buraya şeyi de koyuyorum. Şu an Mamoş da burada kalıyor. Vartolu burada kalıyor. Bir de Richard burada kalıyor. Çita ve 4 yavrusu var. Buraya zaten koyamayız. Burada da şu kapıyı bir kapatayım.
Burada da dediğim gibi Şaro var. Şu an şöyle şu kapının bir gürültüsü gitsin. Richard, kardeşim sen de mi buradaydın? Şimdi mi gelmiştin? Akranın nerede? Kankası yok. Nereye gitmişse yatıyor herhalde. Belki şeyin altında da olabilir. Yandaki tek parça koltuk var ya bahçedeki. Bu taraftaki. Belki oradadır. Ya şu zavallıya baktığım zaman acıyorum ben arkadaşlar. Birkaç gündür dikkatimi çekiyor. Ne bileyim ya. Neyse, kötü şeyler konuşmak istemiyorum. Şu sarman ona göre biraz daha iyi. Biraz daha canlı kanlı. Kardeşine göre. Dişiler de öyle şu an için. Bundan iyiler yani. Of, nerede kalmıştık? Burada Herkül kalıyor. Onun da ayağında sorun var. Uzun bir dönem burada kalacak yani. Şaro'yu atıyorum. Bazen de diğer kediler kaybolmasınlar diye akşamdan Neco'yu koyuyorum. Oscar'ı koyuyorum. Ne bileyim işte. Aklıma hangi kediler o dakika uygunsa onları koymak geliyor. Çok uygun değil işte. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden biraz düşündüm, duraksadım. Yavruları bu yüzden getirmeme kararı aldım şimdilik. Bana kalsa zaten hemen getirirdim. Anneleriyle birlikte buraya koyardım. Umarım yavaş yavaş şu bahçenin altına doğru anneleri getirmeye çalışır. Şimdi bunu çita yapıyordu arkadaşlar. Yavruları beslemek için getiriyordu. Bayan Miki şimdilik getirmeyecek gibi duruyor. Önceki yavrular da gelmediler çünkü. Bir önceki doğumundan yani. Şu an için bir mamoş var. O da tahmin ediyoruz kesin onun yavrusudur diye. Yani belki kurtulmuşsa mamoş kurtulmuştur. O da bir komşunun vasıtasıyla buraya geldi. İndirip gitmiş. Tuvaletleri de değiştirmem lazım. Kumların vakti geldi çünkü hem içlerini temizleyeceğim hem de kumlarını değiştireceğim. Çünkü daha fazla da uzatmayalım videoyu. Şimdilik sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anca yani, çünkü gidip videoyu hazırlayacağım, yüklemesi müklemesi derken indirmesi oradan oraya oradan oraya atıyorsunuz. Uzun sürüyor. Yani bir yarım saate buradan çıksam gidip dediğim gibi bu işleri aradan çıkaracağım. Şimdilik ben videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olursanız, videoya da bir beğeni atarsanız sevinirim dostlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.